Herkese hoş geldiniz diyorum tekrar.
It's an honor and privilege to welcome you here on the site.
Her zamanki gibi sizleri buralarda aramızda görmek bizim için büyük bir onur.
So I would like first of all to thank Cengiz Bey for welcoming us here on his site and opening the site for all of you.
Öncelikle tabii ki Cengiz Bey'e bizi burada ağırladığı için, tesislerini hepimize açtığı için teşekkür etmek istiyorum.
My personal relationship with Cengiz Bey started 5 months ago, I think, 4 or 5 months ago.
Benim Cengiz Bey'le kişisel münasebetim yaklaşık 5 ay kadar önce başladı.
And it was part of our strategy also to push and introduce our K series into mining and quarry application.
Dolayısıyla bizim zaten stratejilerimizden biri inşaat grubunda K serisi araçlarımızı bu tür maden operasyonlarında değerlendirmekte. Bu segmente, bu sektöre sunabilmekte.
So you all know that Renault Trucks has been in Turkey for more than 20 years.
Zaten hepiniz biliyorsunuz ki Renault Trucks 20 seneye aşkın bir süredir Türkiye'de faaliyet gösteriyor.
We introduced in the past the famous Kerax into this type of industry.
Geçmişte bu iş kolu için, bu sektör için Kerax modelimiz vardı biliyorsunuz.
And now we are introducing what is the most robust truck on the market, which is the K.
Şu anda pazardaki en güçlü ve en dayanıklı araç olan K serisi araçlarımız var bildiğiniz gibi.
So we also proud to be able to partner with some key customer, reputable customer.
Tabii Uysal Madencilik gibi referans sayılabilecek bu sektörün öncüsü firmalarla bu işi yapabiliyor olmak, buralarda bulunmak bizim için gerçekten gurur vesilesi.
And for this type of application, especially the mining side and the quarry side, I'm a bit familiar with that application because, as some of you know, I've worked in the past for Volvo Construction Equipment also, leading some country for Volvo Construction Equipment.
Daha önce de sizlerle yaptığımız görüşmelerde bahsetmiştim. Ben Volvo iş makinalarının da farklı ülkelerde sorumluluğunu yürüttüm. O görevi yürütürken de bu tür maden ve şantiye işlerinin, bu sektörün öneminin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz.
So I'm a bit familiar with the expectation of customer in that segment.
Dolayısıyla bu sektörü bildiğimiz için bu sektördeki müşterilerin beklentilerinin neler olduğunu da gayet yakından takip ediyoruz ve biliyoruz.
So our strategy is not only to bring the most robust truck on the market in Turkey,
Dolayısıyla bizim stratejimiz sadece en güçlü ve en dayanıklı aracı getirip satmaktan ibaret değil.
but it's to really enter in partnership with some customer in that segment, in that sector, to be able to optimize the uptime and to optimize the cost per ton. That's what we're going to focus, that's what we are doing.
Aynı zamanda bu tür müşterilere operasyonlarının verimliliğini ve kilometre başına maliyetlerini, ton başına maliyetlerini de optimize edecek şekilde çalışmalarını sağlayacak bir strateji gidiyoruz.
So to do that, obviously, we have a good product. That's number one, with always the good fuel consumption that most of the Renault has.
Tabii bunu yapmak için öncelikli olarak ihtiyacımız olan şey ve elimizde bulunan en önemli silah çok iyi, çok dayanıklı ve diğer tüm segmentlerdeki araçlarımızda olduğu gibi en iyi yakıt tüketimini sunan bir araca sahip olmak.
But we want to go a step further also by being real partner with our customer, and that's why with this customer, for example, we've also introduced a service contract where we are really involved in the maintenance of the vehicle, and where our partner's job is to do mining and quarry. Our job is really to look after the vehicle and make sure that it's got the maximum uptime.
Aynı zamanda ürünün ötesinde müşterilerimizle alıcı satıcı ilişkisinin ötesinde bir işbirliği, iş ortaklığı yapmamız gerekiyor. Bunun için de servis kontratlarıyla da beraber müşterilerimizin sadece kendi operasyonlarına odaklanmasını, bizim de aracın doğru çalışmasını, sorunsuz ve çok verimli çalışmasını sağlamamız yönünde bir rol oynamaya çalışıyoruz. Ki zaten işbirliğinden, iş ortaklığından da kastımız bu.
So to convince customer, First, for us, it's important to obviously build the relationships and the trust level.
Tabii öncelikle müşterilerimizi ikna etmek için bizim için önemli olan önce tabii ilişki kurmak ve bir güven ilişkisini oluşturabilmek her şeyden önce.
Secondly, we also work with them on their site with some demo unit to first of all prove what our vehicle could do.
İkinci olarak demo araçlarımızla bizzat müşterinin sahasında kendi yaptığı işi birebir yaparak aracımızın, ürünümüzün nasıl performans gösterdiğini kanıtlayabilmek, gösterebilmek.
Work together, as I say, on how we could assist them in their maintenance scheme.
Bakımlar konusunda, aracın sağlıklı üretilebilmesi konusunda neler yapabileceğimizi, nasıl bir işbirliği içerisinde bulunacağımızı anlatmak.
All right, and the journey is now starting with our dear customer.
Ve bütün bunları yaptıktan sonra zaten araçların teslimiyle beraber de şimdi esas beraber yolculuğumuz, müşterimizle olan beraber yolculuğumuz şu andan itibaren başlıyor esas olarak.
So I'd like once more to thank them for their trust and for starting with us. That's all.
Bir kez daha Cengiz Bey'e bize gösterdikleri güvenden ötürü ve işbirliğinden ötürü teşekkür etmek istiyorum son olarak.
Thank you.
Teşekkür ediyorum. Ve sözü bırakıyoruz.
Teşekkür Uysal, firma yetkilisi sahibiyim. Öncelikle Renault temsilcilerine hoş geldiniz demiyorum. Onlar bizim artık partnerimiz, iş ortağımız, aile ortağımız gibi görüyorum. Değerli basınımıza da hoş geldiniz diyorum. İlk defa bu kadar kalabalık bir basın önünde demeç veriyorum. Yanımda da Fransız kökenli bir arkadaşım olduğu için inanın kendimi Beşiktaş yöneticisi gibi hissediyorum.
For the first time I'm facing this camera almost of the football press conference. Once again, great person history. I'm feeling myself like a Beşiktaş manager. Transfer from Lyon.
Aslında sizlerin de gördüğü gibi kömür madeni işletmecisiyiz. Kömür üretimi yapıyoruz.
As you see,
Burada sanayi ve ısınma amaçlı kömür üretimi yapıyoruz. Yaklaşık günlük 1500 ton kapasiteli, yıllık 500 bin ton kapasite üretime sahibiz. Kömür üretimine sahibiz. Bu kömür üretimini yaparken de malum üzerindeki tabakayı, örtüyü almak için iş makinelerine ve kamyonlara ihtiyacımız oluyor. Yaklaşık 1996 senesinden beri açık işletme yöntemiyle kömür üretimi yapıyoruz. Malum iş makineleri ve kamyonlara ihtiyaç duyuyoruz.
69.
1996 esas biz 1970 yılından beri maden işletmecisiyiz, baba mesleği. 1996 yılından beri açık işletme yöntemiyle, yani araçlarla, iş makinalarıyla kömür üretimi yapıyoruz.
1970 olduğuna göre yarım asırlık bir şirket geçmişinden bahsediyoruz aslında.
Evet, evet, evet. Babadan devreden meslek. Bu üretimi yaparken de malum iş makineleri ve kamyonlara ihtiyaç duyuyoruz. Öncelikle söylemek isterim ki biz bu işi yaparken Renault kamyon almak pek aklımın ucundan geçmiyordu. Sebebi ise malum ülkelerin birçok şehirlerinde farklı markalar tutulur, farklı markalar beyan edilir. Buralarda Renault bir dönem kuvvetli girdi. Daha sonra herhalde öyle tahmin ediyorum satış politikalarıyla alakalı pek göremedik. Ama bu yakınlarda duyuyordum, kalitesini duyuyordum. Volvo firması satışını yapıyor, kalitesini duyuyordum. O arada Gökhan arkadaşımızla tanıştım, satış müdürüyle. Bir şey söyleyeceğim, biraz <laughs> amiyane tabir olacak. Kendisi, yani sakın yanlış anlamayın, bizim burada Trakya'da şey derler, çingene bilici gibi derler. Sabah geliyorum şantiyede, akşam gidiyorum şantiyede, günde iki kere mesaj atıyor. Abi nasılsın diyor, şurada şu kamyonumuz var diyor. Velhasıl kelam demoya ikna etti beni. Getir bir deneyelim dedim. Getirdiği gün ocak formenimiz dedi, abi dedi ben dedi yıllardır bu işi yapıyorum dedi. Yani duruşu muruşu kamyon çok sağlam, çok tok, biz öyle konuşuruz. Çok tok bir araca benziyor dedi. Dedim işletme yetkilimiz, formenimiz, ocak formenimiz.
Kimdi bunu diyen? Formen, ocak formen.
Bunları off the record
Dedim bir çalıştıralım görelim. Benim de ilgimi çekti. Normalde buraya bir sürü firmalardan demo için, iş makineleri için sürekli gelenler oluyor. İnanın yani benim pek ilgimi çekmezdi. Yani işletmeden bilgi alırdım. Benim de ilgimi çekti. Kendim de takip ettim özellikle. Çalışma esnasında en çok ilgimi çeken öncelikle malum maliyetlere yönelik yakıtı. Yakıtı beni biraz cezbetti. Diğer araçlara baktığım zaman avantajını gördüm. Ama çalışma esnasında özellikle kendi aracımda arkasından yüklüyken, boşken diğer araçları bunları hep takip ettim. Öyle bir sağlamlık ben inanamadım, gözlerime inanamadım. Ama bunu tabii satış politikası olarak Renault yetkililerine pek belli etmedik. Daha sonra masaya oturacağımız için. Nitekim bu esnada çalıştırdıkça performansını gördük, verimini gördük ve araçları almaya karar verdik. Tekrar Gökhan arkadaşımızla kontak kurduk. O bize yetkilileri Sebastian'a kadar ulaştırdı. Kendisine teşekkür ediyorum. Ondan sonra oturup Fas'ta sıkı bir pazarlık yaptık.
Bu pazarlığın ardından da hayırlısında araçları aldık. Ve ben öyle zannediyorum bundan sonra aile olduk. Yani bu araçlar gerçekten güzel, kaliteli, beğeniyorum. Devamında geleceğine inanıyorum. Şu anda da çalıştırıyoruz araçları. Sık sık bilgi alıyorum. Sağlamlığı konusunda hiçbir tereddütüm yok. Yakıtları konusunda başından da gördüğüm gibi şu anda da memnunum. Yani devamlılığında da memnunum. Bakım anlaşmalarıyla ilgili zaten kendilerine de oluştuk, konuştuk. Bakım anlaşması da yaptık. Onlara teslim ettim. Servisi, bakımı, parçaları hepsi onlara ait. O da çok hoşuma gitti. Ben aracın bir şeyine karışmıyorum. Servis gelecek, bakımını, onarımını, tamiratını yapacak, işletmemize sokacak. Benim kısaca verebileceğim bilgi bu kadar.
8x4.
8x4 ve 6x4 araçlara sahip olduk.
Kaç araç onu söylemedik.
Kaç araçla topladınız bu anda bıraktık?
Toplamda biz şu anda ilk parti 8 araç aldık.
Şirkette toplam ne kadar var araç?
Toplamda 26 aracımız var. Renault, evet, Renault ile ilk defa tanıştık.
26.
8 tane araç aldık.
Güç 500.
520 ve 460.
Evet.
8x4'ler 520.